Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda alarma nasıl Spotify'dan şarkı koyabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için saat uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alarm sesini değiştirmek istediğimiz alarmı seçiyoruz. Açılan ekranda alarm sesi seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra Spotify'ı seçiyoruz. Bu kısımda istediğimiz şarkıyı seçiyoruz. İsterseniz sağ üst tarafta bulunan arama butonunu kullanarak istediğiniz şarkıyı daha kolay bulabilirsiniz. Seçimi yaptıktan sonra iki defa geri geliyoruz. Son olarak alt tarafta bulunan kaydet butonuna dokunuyoruz. Bu sayede alarm sesini Spotify'dan bir şarkıyla değiştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.